Ah, Veysi. <laughs>
Espri yaptı. Güldün.
Buranın adı ne peki?
Buranın adı arkadaşlar Kadın Gölü.
Bergsteiger. Ha, Bergsteiger See.
Anlamı?
Dağa Tırmananlar Gölü.
Hani Kadın Gölü'ydü?
Bu şey halk dilinde yani buraya Kadın Gölü de diyorlar yani Frauensee.
Frauensee. Burada söylentilere göre 3 metrelik balıklar bile varmış. Evet. Burası da sazlık.
Oralar gitarlık.
Evet, gitarlık olmuş.
Sazlık değil, darbukalık.
İki dağın arasında gizlenmiş bir göl. Zamanda Adolf Hitler... Saçmaladım neyse. Adolf Hitler'in doğum yeriymiş burası.
Hadi canım.
Abartak da izlensin.
<laughs> Yanlış bilgi.
<laughs> Doğru bilgi arkadaşlar.
Hayır, yanlış bilgi.
<laughs>
Dağa baksana bir.
Adolf Hitler bu gölde kutsanmış.
Ya saçmalama git.
Ha. Ve burada ilk Avrupa'yı fethetme planları yapılmış. Orada öyle yazıyordu.
Yalancının. Bir sürü çeşit mantar. Aa, mantarın güzelliğine bak.
Evet.
Hii.
Ha, burada değişik değişik mantarlarımız da var.
Allah'ım. Ama bunlar şey biliyor musun? Steinpilz yani taş mantarı dedikleri mantar herhalde bu.
Ve çok değerliymiş arkadaşlar.
Yok bu o mu?
Kilosu yaklaşık 300 euro.
Yok hadi.
Sen beni çok bozuyorsun abi. <laughs>
<laughs> Yalan.
Sen şurada Yonca ara. <laughs> Gonca mıydı, Yonca mıydı?
<laughs>
Arkadaşlar benim çok pis ifşa alıyorum. Siz yapın. Değerin ne kadar olduğunu, değerin ne kadar olduğunu yorumlara yazın.
Ama şu gerçek diyorum bak. Şu mantar gerçekten çok pahalı. Bak kaya mantarı. Bak bak. Allah'ım çok güzel.
Yedi.
Hmm.
Ölmese birazdan ben de yiyeceğim. <laughs> Ha, o büyük balıktan korkuyorum, yoksa yüzerdim ha.
Hangi büyük balık? Van Gölü canavarı burada mıymış?
Bakma şuna. Şurada bunların boyutları yaklaşık 5 metreye kadar uzuyormuş. Helal helal.
<laughs> Allah'ım ya. Yalan söylüyorum.
Ve burada yüzülüyor arkadaşlar. Söylentilere göre birkaç tane çocuğu balıklar yemiş.
Ya. O kadar da değil. Bak o da mantar. Bir sürü çok çeşit çeşit mantarlar var ya.
Ha, yetiniyor. Hı hı.
Bir mantar uygulaması indirip aslında bakacaksın hangisi iyi hangisi kötü. Ben aslında biliyorum da. Bak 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 şuna bak bak. Bunun kilosu işte en az 60 79.
Arkadaşlar doğru olup olmadığını lütfen yorumlara yazın. Ve burada tabelalarda şöyle hareketler varmış. Yaklaşık 10 kilometre yürüyüş yolunda. Sen çok pis bozacaksın bizi.
10 kilometrelik yürüyüş. Manyak.
Sanırım burada altın da var değil mi?
Ne?
Altın.
Ne alaka altın?
Yok mu?
Baksana o taş neye benziyor?
Hı hı.
Ortadaki taş.
Şu.
Şu arası kesik olan.
Neye benziyor?
Taş. Aa şunun güzelliğine bak.
Çok pis düşürüyor beni.
Bak bak buna bak gel.
Geliyorum. Şu doğa güzelliğini çekmem lazım. Lütfen doğamıza
Sahip çıkalım.
sahip çıkalım. Duyarlı olalım. Çöpümüzü atmayalım.
Ateş yakmayalım.
Gerçi burada atsan ebeni ağlatırlar senin ama neyse.
Ya diyor hiç alakası yok.
Ne ya, çok alakası var bir tane.
İnsanlar duyarlı zaten atmazlar ki.
Yani.
Ebene ağlatacak bir şey durum meydana gelmez yani.
Yani ama Türkiye'de olsanız.
Her şu bu kadar yol yürüdün. Etrafta gerçekten doğaya ait olmayan herhangi bir şey gördün mü?
Hayır. Bizden başka.
Yani bak mantarı kopartıp ters çevirmişler.
O da çok tuhaf bir şeye benziyor.
<gasps> Allah'ım şu mantarın büyüklüğüne bak.
Ne?
Veysi.
Suya düşen değil mi? Ay.
Hayır, atmışlar.
Aynen.
Dikkat et.
Şunu diyorsun.
Veysi var ya, bu mantar işte taş mantarı dediğim, benim çok pahalı dediğim var ya. Bu o. Bak.
Oha.
Ama bunu işte sağlam bir şekilde atmış olsalarmış, atmasalarmış <laughs> daha doğrusu.
Belki de birileri...
Müthiş, tam bir yemeklik ha. Müthiş bir mantar bu. Allah'ım. Ya neden atmışlar?
Evet.
İşte bunu yine bir insanoğlu.
Evet.
İnsanoğlu nerede olursa olsun doğaya.
Ve şöyle lütfen duyarlı olun. Bunlar çöp değil. Hayvanların da yiyeceği şeyler.
Ya bunu neden atmışlar acaba? Anlamadım.
Bunlar insan olamaz. <clears throat> Şunu size göstermek istiyorum.
Ya var ya.
Doğa gerçekten çok güçlü bir şey.
Lanet olası insanoğlu. Burada da
Buraya kadar izleyen arkadaşlar teşekkür ederiz. Yorum, like atmayı unutmayın.